Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir CSGO bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber CSGO'da yine botlarla oynayacağız ama orta seviye botlarla. Neden botlarla oynuyorum? Gerçek maçta oynamıyorum diye sorarsınız. Arkadaşlar gerçek maçı başlattım başlattım. Olmadı yani. Oynama yani oyun başlatan yok. Kimse online falan değil. Yoksa biz öyle yapardık. Şimdi ben şeye katıldım. Terörist takımına. Ben buradan alayım bir Desert Eagle'ımı. Bakalım adamlara yargı dağıtabilecek miyiz? Orta seviye bot bunlar. Yandan geliyor. Aa. Bakalım öldürebilecek miyiz? Bir tanesi öldü zaten. Neyse bakalım. Bakalım. Evet bakalım. Hı, kafa. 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 Kafa kafa. Kafa kafa. Va, va. <laughs> Ha tamam. Deagle'ımız da var. Sıkıntı yok. Evet. Bu arada arkadaşlar kasmaz inşallah. Flash attım. Evet. Evet. Abi bunlar bence easy botlar ha. Yani kolay bot seviyesinde kalmışım ben herhalde. Aha ortadayım ortadayım, cidden ortadayım. Neyse bu bot yönet diye bir şey var Allah'tan. Abi benim AK aim'im kötü ya. Cidden. Allah dur. Ama sen de yani çok abarttın. <laughs> Hadi ya. Bak bilerek kötü oynuyorum var ya, yoksa ben onların var ya. Gerçek oynayacağım. Tam bak bu sefer gerçek oynayacağım. Bir önceki videoda oynamamıştım. Bu sefer gerçek oynayacağım. A2 AK ile.
Attım. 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 Sıktım, attım, <laughs> sıktım, attım. <laughs> Abi dur dur dur. Gel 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 gel. Uf, bak gerçek oynadım. İşte böyle gerçek oynanır kardeşim. Arkadaşlar bu arada yorum atın lütfen. Yorum atmanızı seviyorum. Videolarıma yorum atın lütfen. Abone olun, like atın. Yani lütfen arkadaşlar, ben bu videoları süs olsun diye koymuyorum. Lütfen yani, lütfen. Yani oynayışımdan dolayı kötü, bu çocuk çok kötü oynuyor, ben buna hiçbir şey yapmam diyorsanız sizin kararınız. Yani ben CSGO'ya yeni başladım, o yüzden böyle. Yoksa ben hiç oynamam CSGO falan. Yani arkadaşlar beni biliyorsunuz, ben hep Minecraft videosu çekiyordum. Aga be, sıkıyordum. Sıkıyordum. Vallahi de sıkıyordum. Dur bir dakika ya. Ha. Zıpla. Abi zıplanmıyor buradan ya. İki mermi. Allah Allah Allah. Nasıl iki dakikada aldım ama. <laughs> Uf. Yani lütfen beğenin bu videoyu. Like atın. İzlensin. Yani şey olsun. Arkadaşlar şöyle olsun yeter ki. 20 izlense, bakın arkadaşlar benim bir tane videom 20 izlense bana çok büyük bir, yani ben mutlu olurum. Öyle söyleyeyim yani. 20 like. Tamam, 20 like atarsanız şeye başlayacağız. Şey serisine. CSGO'nun bir sezon serisine. Birinci sezon birinci bölüm rekabetçi serisine başlayacağız. Eğer bu videoya 20 like gelirse, bir de 30 izlenirse. Hadi bakalım. Hadi bakalım. C4'ü kuruyorum buraya. Hadi bakalım, hadi bakalım, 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 bakalım. Sen kimsin lan? Sizin oğlu. Molotof attım. Deneyelim, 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 deneyelim. Belki gelirler diye sıktım öyle. Yoksa ben manyak değilim. Rahat ol yani. Heh.
Abi yok mu birisi, gelsin artık. Bak bak. Geldi bir tane salak. Heh. Bomba patladı fark etmeden ya. Ses kapalı ya. Allah Allah. 4'e 1 yeniyoruz onları şimdi. AK-47 al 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 al. Gerçek oynayışım bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi botlara nasıl vuruyorsam gerçek oynayışım da böyle olur. Ama arada bir sapıtıyorum tabii ki de. Abi! Arada bir böyle de oluyor yani. Arada bir kolsuzluğum tutuyor. O da olur herkeste yani. Bence. Sıktım ona. Aha ben ölmüşüm. Neyse. Hadi bakalım, bu cidden dediğim gibi arkadaşlar. Bu video neydi ya? 30 izlensin. 20 like gelsin. Cidden rekabetçi serisi başlatacağım. Rekabetçi'de de iyi oynuyorum. Bugün rekabetçi girdim mesela. Arkadaşlar öyle. Rekabetçi serisi başlatacağım. Evet öyle. Hadi bakalım. Ama rekabetçi serisi uzun sürecek. Yani bir video yarım saat 20 dakika falan sürebilir. Çünkü rekabetçi uzun oluyor ya CSGO'da. O yüzden. Gel bakalım. Ben şimdi basit eğlence oynuyorum. Öyle bir mod var. Ha geber. Allah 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 Allah. Abi. Oha. Dumandan adam öldürdüm kafa. Abi. Oha. Cidden oha yani. Hakikaten. Delirtmeyin lan beni. <laughs> Mermiyi 4'e indirdim. Boşa sıktım. Ben böyle boşa sıkmayı severim ya. O yüzden. Boşa sıksam ne olacak? Mermim bitecek. Mermin bitince ne olacak? Savaşamayacağım. Savaşamayınca da ne olacak? Öleceksin. Hı? Bak bak bak. Ah ah. İki kafa. Yanlış anlamadıysam iki kafa attım. Tamam mı lan velet? <laughs> Allah, bu arada size velet demedim. Haberiniz olsun. Bak. Ah. Ah. Herkesin kafasına tıklıyoruz.
<laughs> Ya abi bir dakika. Bu bomba aslında hiçbir işe yaramıyor. CSGO'da ona decoy deniliyor. O yüzden de hiçbir işe yaramıyor yani. Ne bileyim, belki tuttururum diye sıkıyorum ben. Abi benimki cidden çok az FPS'te oynuyor. Bir dakika. Allah Allah. Aa, kendimi öldürüyorum böyle. Ha. Tamam tamam. Ben bunun ne olduğunu bilmediğim için yani yeni başladım ya CSGO'ya. O yüzden ben bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Er rütbe 3 oldum. Bir hafta falan oldu CSGO'ya başlayalı. Yani ben eskiden de oynuyordum. Bak noob oynadım. Noob oynadım. Evet noob oynadım. Cidden noob oynadım. Şimdi vuruyor ben sizi. Ben böyle adam vuruyorum lan. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Allah Allah. Nerede bu? Korkmuyorum senden, gel. Ya neredesin ya? Korkmuyorum. Oh, gördün mü? Tek attım. Yazık kafana. Buradan gelebilir mi? Eskiden de oynuyordum arkadaşlar ama silip silip geri yüklüyorum. Benim öyle bir huyum var. Ama bu sefer karar verdim, silmeyeceğim. Hep CSGO videosu gelecek arkadaşlar. O yüzden de arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Abi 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 abi. As, as. Nerede lan bu? Hayır hayır, kaçma. Kaçamazsın, kaçamazsın. Piç. Şakaydı bu arada. Arkadaşlar, arkadaşlar. Allah, düştüm. Dur, nereden sıkıyorsun ya? Bak.
Gel gel. Gel gel. Bak ben herkesin kafasına vurmaya çalışıyorum. O yüzden. O yüzden. <laughs> Brrr. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonu gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like da atabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.